Selamünaleyküm arkadaşlar. bir üç Euro beş alırken dikkat. Niye dikkat arkadaşlar? Araba seksen binde, yetmiş binde, elli binde, yüz binde motor yiyor. Yemesinin sebeplerini anlatacağım size. iki bin on yılında Euro dört bir üç Doblo aldık. Doblo üç aldık. Araç iki yüz yirmi küsür binde, daha motorunda tık yok. Ama bir üç Euro beş araçlarda arkadaşlar partikül var. Motor çok zayıf. Güçsüz bir motor. Güçsüz bir motora partikül konulduğu zaman tabii ki haliyle tıkanma başlıyor. Tıkanma başlayınca egzozdan hava çıkmayınca E G R'yi bozuyor. Ondan sonracığıma söyleyeyim, motorun, e, pistonlarını, sekmanlarını bozuyor. Sıkıştırma yapıyor. Çıkması gereken hava çıkmıyor, geri tepiyor. Bir sürü sisteme zarar veriyor. Siboplar, piston, sekman, her şeye zarar veriyor. Biz ve benim meslektaşlarım bir üç Euro beş motoru yapa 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 artık gözleri kapalı topluyorlar motorları. Neden? Devamlı bir üç Euro beş motorlar ölüyor arkadaşlar. Yepyeni arabanın motoru ölüyor. iki bin on üç iki bin on dört model, e, Doblo'nun motorunu sökmüşüz. Pırıl pırıl her şeye insanın zoruna gidiyor. Şimdi bir üç Euro beş alırken dikkat edilmesi gereken hususlar. Aracı aldın mı kardeşim? Satıcı partikülünü iptal etmiş mi? E G R'den, beyninden E G R'yi iptal etmiş mi? Onları sorun. Eğer edilmemişse bu işi yapanlar var. Partikülü ortadan deliyorlar. Beyinden partikülü iptal ediyorlar. E G R'yi tamamen beyinden iptal ediyorlar. Motordan devre dışı bırakıyorlar onu. Ha, partikülün görevi neydi? Onu söyleyeyim size. Dünyamızı, ozon tabakasını korumak amacıyla egzozdan pis gazlar çıkması yerine onu egzozun içinde kendinden yüksek ısıda tutup yok edip öyle havanın çıkmasını sağlamaktı. Ama dünyadaki otomotiv sektöründeki mühendisler bu konuda başarılı olamadı. Bütün arabaların partiküllerinde sorun var. Çünkü çok çabuk tıkanıyor. Onu temizleyen herhangi bir madde de yok. AdBlue şu bu yaptılar ama diğer ondan önceki araçların motorlarında çok büyük bir partikül sıkıntısı yaşıyoruz ve altı yüz bin yedi yüz bin kilometreye gidecek motorlar elli bin, altmış bin, yetmiş bin, yüz bin, seksen binde çok bir üç Euro beş motor yaptık arkadaşlar. Yine elimizde öyle bir araç var. Pırıl pırıl yepyeni bir arabanın motorunu söktük. Dışarıdan yandan göster, plakasını gösterme. Ticari taksi Fiat Egea var. Oradan gözükmüyor.
Uzaktan. Tamam, gel. Fiat Egea aracımız var. O da bir üç Euro beş motoru yemiş. Onun da motorunu sökeceğiz. Sıra bekliyor. Haftada üç tane dört tane bir üç Euro beş motoru yapıyoruz arkadaşlar. İyi bir şey değil. Evet, yine egzozu partikülü tıkanmış, E G R'si bozulmuş bir aracın motorunu söktük. Şöyle bir odakla. Pistonlar, gömlekler değişti. Silindir kapağı revize edildi. Parçaları bir göster. Bir dünya parçalar sökülüyor ve bana göster. Arkadaşlar sekiz bin on bin T L arası para gidiyor. Zaman kaybı, insanların cebinden çıkaran, çıkan paranın kaybı hiç iyi bir şey değil. Dediğim gibi bir üç Euro beş almak isteyenler ve bir üç Euro beş arabası olanlara tavsiyem partikülünü boşalttığı ortadan açtırıp beyinden iptal ettirin ve E G R'sini iptal ettirerek kullanın ki motorunuz uzun ömürlü olsun. Hayırlı seyirler.